Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Ekim ayının sekiz ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum boğa burçları. Evet. Sen şimdi bir konuda sıkıntı yapmışsın bu hafta para konusunda. Ya da bir yere bir ödemen varmış. Bununla alakalı bayağı bir düşünceler yapmışsın. Ama bu hafta hallediyorsun bunu. Para sıkıntın varsa kesinlikle bu hafta ortasına doğru bunu halletmiş olacaksın. İkinci haftası. Şimdi sekiz ile on dördü dedik, ortası. Yani bu hafta ortası. Evet canlarım benim, güzel bir döneme girmişsin. Geleceğinle alakalı hiçbir endişe etme. Geleceğin çok güzel ama bazen dikkat etmediğini, yani bazı işlerini böyle bir ağırdan aldığını ya da işte önemsemediğini ve bu gibi şeyler sonradan sıkıntı yapabileceğini görüyorum Boğa burcu. Mesela bir ödemeye dikkat et, düzenli öde. Sonrasında fazlasıyla ödeyebilirsin. Hani böyle belki yani başka bir giderini hallediyorsun. Belki zordasın, hani ödemeye çalışıyorsundur muhakkak ama ben burada bir rahatlık da görüyorum. Yani e, ertelediğini ya da yapabilecekken yapmadığını, hani bu durumda olanlar için söylüyorum. E, sonradan e, sıkıntı yapabilir ya da giderlerin üst üste gelebilir Boğa burcu ama çok bereketli bir dönemdesin. Para konularını, para sıkıntılarını bu hafta halledeceksin. Sadece biraz daha e, önemsemeye çalış diyor bakım sana. Giderin daha fazla artabilir. Eski, yeni gündeme gelebilir. Daha zor duruma düşme diye söylüyorum canlarım benim. Ama burada bir destek almak istiyorsun. Senin yapmak istediğin bir iş var. Yeni bir iş yerimi açmak istiyorsun. Yeni bir düzen diyor bakım. Artık bunu nerede, işte mi, farklı bir şeyde mi e, istiyorsun bilemem. Ama ben burada bir emek, bir mücadele, yani bir uğraş var. Ve bununla alakalı da destekler alacaksın. Yakınlarından, sevdiklerinden görünüyor. Yani arkanda destekçiler olacak ve maddi manevi yardımlar görebilirsin ne istiyorsan. Şimdi arabamı almak istiyorsun. Burada bir anahtar çıkmış ama böyle taşıt bir şey alacaksın sen. Motor olabilir, araba olabilir. Hani olan bir şeyini yenilemek, değiştirmek de olabilir. Ama sen ne olacaksa bu Kasım ayının bu iki hafta, ikinci haftanın sonu ya da üçüncü haftanın başında bir araba mevzularınız gündeme gelecek gibi görünüyor canlarım benim.
Yüreğin çok temiz, çok temiz ama senin arkanda bir bayan var yani. Bu bayan annen olabilir, ablan olabilir, bilemem. Ama bağından birisinin çok büyük desteğini görüyorsun, göreceksin. Ee, yani sevenlerin de var senin ve bunları hissedeceksin. Daha çok anlayacaksın sevildiğini. Okuyanlar da burada böyle bir nasıl desem bir e, yoğunlaşma var. Belki staj görüyorsun. Ee, belki böyle bir işlerin, böyle yapmak istediğin bir hedefin, hani bir e, hayalin var. Bununla alakalı baştan sıkı tut diyor bakım sana. Yani hedefine ulaşmak için okuyorsan, bir staj görüyorsan sıkı tut arkadaşım. Ne yapıyorsan kendini ver yani yaptığın şeyi. Kesinlikle karşılık alırsın. Kendini verdikçe, böyle bir önemsedikçe, özellikle bu hafta önemse diyor bakım sana. Bakımın başından bu yana önemli konularını önemse. Paranı, işini olabilir, belki ilişkini, hani bir önemsemen lazımmış bu hafta. Olan şeylerin de kıymetini bilmek gibi. Ama sende bir güven sorunu var. Yani birisi seni kırdıysa, üzdüyse, güvenini sarstıysa kolay kolay da hayatına geri alacağını sanmıyorum bu dönemde. Çünkü neden? Birine alıştı mı alışkanlığından vazgeçemiyorsun Boğa burcu. Vazgeçti mi de kolay kolay bir insanı tekrar geri aynı yerine koyamıyorsun. Yani bu kim olursa karşındaki, ailen olur, arkadaş, ilişki olur. Yani bu böyle görünmüş sende. Güven senin için çok önemli. Bir de kıskanç bir karakter olabilirsin sevdiğine karşı ama. Ama avran çok yüksek. Yani sen çok beğenilen bir insansın. Yani beni dinleyen erkek bayan fark etmiyor. Boğa burçları avranız çok yüksek, daha da yükselecek. Bu sıralar çok övgüler alabilirsin. Etrafından dikkat çekebilirsin. Ee, yani arkadaşlarından bile güzel şeyler duyabilirsin. Görüntünle alakalı, senin kendinle alakalı. Bunlar da senin hoşuna gidebilir. Birine borç vermişsin, bunu alma peşindesin. Bu kişi sana parça parça verecek. Bu bir arkadaşın ya da ailenden birisi gibi. Artık hepinize göre kişi değişecektir ama vermişsin yani bunu geçmişte bir yaşamışsın. Gününde verememiş olabilir. Seni oyalıyor olabilir. Ama sana bir gün vererek istemiş. Yani şu gün vereceğim diye ama olmamış. Önemsememiş bak. Bu da önemsememiş mesela. İyice dibe girmiş bu kişi de. Parça parça yerlerden para almış hatta. Bunları da sonradan duyabilirsin. Evet, e, yüreğin temiz. İyi niyetini sen de bozma. Koç burçlarına dediğim gibi sen de çok iyi niyetlisin arkadaşım. E, ve amacın neyse ona ulaşacaksın.
Ee, kısmetin biraz kapalı gibi, kısmetin yani biraz para işlerin, biraz iş konularında bir durgunluk olabilir. Bunu açtırmanı tavsiye ederim. Meditasyonla, olumlamayla açtırabilirsin. Araştır arkadaşım. Yani e, bu gibi şeyler fayda getirir, zarar getirmez. Kötü bir şey değil yani meditasyon, olumlama, enerjisel çalışmalar, bunlar destek amaçlı yapılması gereken şeyler. Kendin de yapabiliyorsan yap arkadaşım. Araştır yani. Destek al. Bak burada e, nankörlük diyor bakın. Tam fincanın tabağın ortasına doğru bakın. Nankörlük, birilerinden görmüşsün, sen sıkıntı yapmışsın, sevdiğin insanlardan görmen seni hayal kırıklığına uğratmış. Ummadığın kişilerden yakın geçmişte bir sıkıntı almış gibisin. Şimdi arkadaşım burada diyor ki bakın, sen o sıkıntıyı alırsın ama o acıyı da çekersin. Ondan sonra da her şey senin için farklı olur. Yani sende bir duruş var, sende bir e, davranış var burada. Birisi seni kolay kolay kandıramaz. Kandırsa bile bir daha onu aynı yere koymazsın. Yani e, ya sevdiğinden görmemişsindir ya değer verdiğinden, ama o değerini kendi düşürür diyor bakın. Yani sen kaybetmezsin, seni kaybederler. Boğa burcu. Bu dönem o kadar yıldız gibi parlayacaksın ki işinde, kariyerinde yükselme olabilir, terfi alanlarınız olabilir. Yani bu dönemlerde sen yıldız gibi parlayacaksın. Okuyorsan okul hayatında, çalışıyorsan iş hayatında. Yani e, neye elini atarsan, belki bir, bir şeye merak sardın, bir, bir şeyin kursuna gidiyorsun, e, çalışıyorsan, okuyorsan işte dedik. E, yani sen bir yükseleceksin, böyle bir kendini göstereceksin, özgüvenin daha da artacak gözüküyor Boğa burcu. İlişki konularında biraz böyle kararsız kalacaksın. Kalbi boş olanlarda birisi hayatına girmek isteyebilir ya da sen birisinden etkilenebilirsin. Ama bir güvensizlik yine de var sende. Ee, yani kalbini çalan olabilir. Bu hafta böyle bir güzel hafta. Ama yine de önemli kararlar alma, tanımaya çalış. Ee, bu ay birazcık böyle bir Ekim ayı biraz bizi sallıyor arkadaşlar. Ee, bazı konularda bizi bir sınıyor. Havada bir gökyüzü etkilerinde de bir gerginlik var. Ee, biraz bunlardan etkileniyor gibisiniz. Hani durgunluk olur, bazı işlerinizde ufak tefek sıkıntılar, terslikler de çıkabilir. Hani bunlara şaşırmamak lazım. Olaylarla baş etmesini bilin. Ama devam eden beraberliklerde ise kırgınlıklar varsa gönül alınacak. Yani bir soğukluk varsa, ufak bir tartışma olduysa da gönül alınacak. Çünkü burada bir çiçek var. Çiçek uzatılıyor. El uzatılıyor ya da hani böyle bir şey var. E, aklındaki kişide ya da eşinde, evliysen öyle düşün. Hayatına göre dinle beni, ilişkini. El uzatılıyor. Yani devam eden beraberlikte kırgınlıklarda gönül alınacak.
Sen de bunu büyütmemeye çalış bu dönemler arkadaşım. Sana adım atılırsa, gönlün alınmak istenilirse e, yani bir konuş derim. Bu fırsatı değerlendir derim. Hani iyice yokuşa sürme. Çünkü e, böyle bir normal bir günlerden geçmiyoruz arkadaşlar. Çok gerginlik enerjisi var yani. E, ufak tefek sıkıntılar, sorunlar, çevremizde olan konular biraz farklı olabilir. Bu dönem dikkat edeceğiz. Çok büyütmeyeceğiz hiçbir şeyi. Üzülmenizi istemiyorum. Bak bir e, malını kaybedebilirsin. Koyduğun bir yerde belki bulamayabilirsin ya da unutabilirsin koyduğun yeri. Biraz dikkat et. Değerli eşyalarına koyduğun yere e, ne yaptığına dikkat et arkadaşım. Yani ulu ortaya koyma. Yani alınabilir de gözüküyor. Ya da koyduğun nereye koy, koyuyorsan dikkat et. Unutkan da olabilirsin. Hani buralara dikkat et bu hafta. Değerli eşyalar, takı gibi. Evet canlarım benim. Yani para da olur, takı da olur canlarım. Yani burada üzülmenizi burada da istemem. Kiloyla alakalı problem. Diyete mi giriyorsun? Karar veriyorsun, vaz mı geçiyorsun? Böyle bir düzensizlik de bir hissedebilirsin. Ee, ve bir dedikoduya sen de bir maruz kalabilirsin. Konu seninle alakalı olmasa bile sevdiklerinle alakalı duyduğun şeyler hoşuna gitmeyebilir. Biraz buralara tepki verebilirsin. Yakın çevrenden birisi sana bir haksızlık yaptıysa sonradan pişman olacak. Ama sen de biten bitiyor. Biten bitiyor yani, bilmiyorum gönlün nasıl alınır. Yani biten bitiyor sende. Sen önceden böyle değildin ama artık e, kimseye tahammülün yok Boğa burcu. Yani bir iki kere şans verirsin birine ama biten biter sende. Yani karşındaki insan ne şekilde kırar seni bilmiyorum ama e, gönül koymuşluğun burada gözüküyor ve düzelmek istemediğin kişiler de var gibi. Hakkında hayırlısı. Nasıl gönlünden içinden geçiyorsa onu yap Boğa burcu. Asla yanılmazsın. Hislerin kuvvetli. Doğru yolu sana hislerin gösterir. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da sevenlerimi beklerim. Videolarımı bekliyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.